Evet, burada bugün Zoom programında chatte yazışmaların engellenmesi ve sadece yönetici ile yazışmalar ve ekran paylaşımında karalamayı kapatmak için neler yapmalıyız onu konuşacağız. Şu anda halihazırda bir oturumum var. Bu oturumda iki kısımda chat'i açmayı ve kapatmayı göstereceğim. Şu anda ilk açtığımızda şu anda bir kişi var karşımızda. Şurada security güvenlik demek. Burada tıkladığımızda chatte tik vardır. Bu şekilde karşı taraftaki çocuklar bize her türlü yazışmaları sağlayacaktır. Eğer biz buradan tiki kaldırırsak hiçbir şekilde yazışma olmayacak. Bu birinci yöntem. Bu yöntemde yazışmayı açar ve her türlü yazışmayı sağlarız. İkinci bir yol ise buradaki chat sekmesine tıklayarak şu yan taraftaki sağ taraftaki açılan sekme çıkacak. Burada mor yazan 3 tane noktacık var. Bu noktacıktan 4 tane seçenek var. İlki no one, yani kendi aralarında yazışamaz. Hiçbir şekilde yazışamaz. Ne size yazabilir ne kendi arasında yazabilir. Host only, sadece yönetici, yani oturum sahibi siz olduğunuz için sadece size yazabilir. Burayı kapatırsak sadece size yazar. Ne istediğimize kendimiz karar verebiliriz. Tamamen yazışmayı engellemek için no one. Eğer sadece size yazmasını istiyorsanız host only tercih ediyoruz. Evet, bir diğer yol ise ekran paylaşımı ile ilgili. Share screen dedikten sonra burada partition of screen. Ben burada video izlerken videonun sesinin gitmesi için share sound da diyorum. Buradaki tiki işaretliyorum ve share dedikten sonra paylaşımı yapıyorum. Evet, burada en büyük sıkıntımız öğrencimizin Zoom'da bizim ekranımızı karalaması.
Evet, kalemi alıyor öğrencimiz, güzel bir şekilde karalıyor. Biz bunu engellemek için yukarıda şu sekmenin çıktığı bir yer olacak. Buradan more 3 noktanın olduğu yer, tekrar chatte olduğu gibi buradan dördüncü sekmede Disable Annotation for Other. Bu sekmeyi biz Enable yapacağız. Enable yaptığında öğrencimiz kalem modunu aktif edemiyor. Hiçbir şekilde müdahale edemez. Biz buradan karalı olanı clear oldu silebiliriz. Evet, şu anda enable modunda. Onu tekrar söylüyorum. Bir diğer de olay da şu. Chat'i kaldırayım. Chat'i kapatmış oldum. Bir de öğrencilerimiz isimle girmesini istiyoruz. Eğer isimleriyle girdikten sonra değiştirmesini istemiyorsak rename, yani hiçbir şekilde isimlerini değiştiremeyecekler. Girdikleri gibi kalacak. Biz müdahale edebiliriz. Bir diğer durum ise öğrencilerimiz seslerini açıp kapatıyorlar. Mute televizyon kumandalarımızdan hakim olduğumuz mute modu var. Yani sessiz mod. Mute all, herkesi sessiz et. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, sessize alırken buradaki tiki kaldırmamız. Eğer bu tiki kaldırmazsak öğrencilerimiz kendi arasında bu tiki sessiz modu alıp mikrofona tıklayıp tekrar aktif eder. Eğer bu tiki kaldırırsak aktif edemezler.